Na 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 na. Bugün çok güzel bir gün. Orada biri mi var?
Gel şuraya. Gel. Gel. Baba. Baba. Baba deme bana. Baba deme. Gel şuraya. Gel. Gel. Küçük kız mı? Kaçtı.
Kaç.
Lan.
Aa!
Buya dön. Buya.
Aa!
Olamaz. Sıkıştım.
HaSan. Saf.
Gelecek, sakın bana tuvalete de.
Ne?
Saklan. Ben saklanayım buraya.
Saklanayım bir yere bari.
Burası da bir ev. Ayak.
Eyvah.
Tekrardan alıyoruz.
Aa! Sen ayağımı zaten.
Pardon. Oh, ne yapıyorsun? Ah, God. Kız. Gel buraya. Kız yine elime düştü, yine elime düştü. Yine elime düştü. Ne yapacağız bu kızda?
En güzel bir amaç. Bir sopa lazım. Sopa. Hatta bir uğur böceği var. Çok iyi sopa. Çok iyi bir sopa var ki kırıldı. 900'den babaannemden kaldım. Yıldan babaannemden kalmıştı. Bu size kimseye hatırlatabilir. Aa, tuvaletim geldi. Oh be, bitirdim. Oh. Havaya bakar mısın? Bir abone ol. Abone ol. Kızın evinde, pardon, küçük kızın evinde bir tane sopa olması gerekir, değil mi? O yüzden bu gece bekle beni kız. Gece olunca hazırım. Adeta hırsız gibi olmasam da böyle öyle. Neredeydi bu kızın evi ya? Kaçıncı alanda
Susadım ya.
evini buldum.
Çok susadım ya. Bir mutfağa gideyim, su içeyim.
Şimdi kimsin de?
Sen de kimsin?
Hiçbir şey hatırlamayacaksın. Bayıl. Bayıl. Bayıldı. Kendini yarın burada göreceksin küçük. İşte burada. Yarın oğlum sen.
Ben neredeyim?
Kalkayım bari de.
Kalkayım bari.
Oh, oh. Götürdüm, çok iyiymiş. Neyse. Uyuyalım. Ya neden uyuyoruz? Sabah olmuş. Şu anda bu küçük kız işlemlerimizden suya düşmedi. İyi gidiyor. Yani bu küçük kızda işlemlerimiz iyi gidiyor. İkimiz de birbirimizi tanıyoruz artık. Ben Hello neigbor, o küçük kız. Hello neigbor bilmiyor hala bu geldi. De sözlerde. Sus. Şimdi bunu aldıktan sonra artık kızı yakalayıp benim çocuğum oldu adeta diyeceğim. Sana.
Bu yastık yanayım bari.
Neredesin küçük kız? Buradasın. Gideyim bari. Aa, dedim.
Aa. Aa.
Rüyamış falan.
Rüyaymış.
Ama artık onunla görüşmeye vakti geldi de.
Ama artık onunla görüşmeye
vakti geldi. İşte bunu buldum. Hayallerim gerçekleşti. Bir tane bir şey buldum. Sabahtan akşama kadar bunu çözüyordum. Ve artık o küçük kızla konuşmamın vakti geldi. Neredesin küçük kız? Çıkalım bakalım yola. Nerede bu küçük kız? Neredesin küçük? Aa! Belki manyaklaştım ya. Manyaklaştım ya.
Onu yazdım ya.
Her neyse polis arayayım. Bu eşeği götürsün.
Polis arayayım. Bu eşeği alsınlar. Ne diyordu bunun eşek telefonu? Ay o 911 mi?
911 değil de polisin numarasıysa buyurun. Yani polisin numarasını istiyorsanız buyurun. Biz sizi oraya götürürüz.
Polisin numarasını almak istiyorum. Burada birisi
Hadi söyleyin.
ölü bulundu. Ben öldürdüm yani.
Neden?
Çünkü bu adam beni
Kaçırmak mı istiyor?
Evet.
Tamam, hemen geliyoruz.
Kaçırmak istedi beni.
Hemen geliyoruz. Yani biz gelmeyeceğiz. Buradaki bütün dediklerimiz polise bağlandı.
İstiyorum.
Evet, polisle görüşüyorsunuz. Hepiniz polise bağlandı. Hemen geliyoruz. Du, du. Nerede? Şurada mı?
Burada uyuyor. Ben bunu niye başladım? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü bu adam beni kaçırmaya kalktı.
Tamam, her neyse. Bir daha görmez, merak etmeyin.
Buluşacağım küçük kız senle. Bu kadardı.